Sivriler İstanbul takımından Kaptan Yusuf Araç'la birlikteyiz. Yusuf, harika bir mücadele vardı bugün. İki kez geriye düştüğünüz müsabakada beraberliği sağladınız ancak galibiyet golünü ataklarınıza rağmen bulamadınız. Her iki taraf da aslında pozisyon yakaladı ama harika bir müsabaka, kıran kırana bir mücadele vardı sahada. Senin görüşlerini öğrenmek istiyoruz. Neler hissettin bugün?
Çok güzel bir mücadeleydi vardı sahada. İki takım da harika mücadele etti. Rotasızları da tebrik ediyorum. Kendi takım arkadaşlarımı da tebrik ediyorum. Çok mücadele ettik. Onlar da mücadele etti. Gitti geldi. Ya ben kendi adıma daha çok net pozisyonları bizim kaçırdığımızı düşünüyorum. Geriye düştük. Şanssız iki gol yedik. Kovaladık, yakaladık ama bir öne geçemedik. Öne geçseydik maçı vermeyecektik. Ama atamadık. Rakip kalecisi çok tebrik ediyorum Ulbe'yi. İnanılmaz toplar çıkardı. Biz kendi yolumuza devam edeceğiz. Kendi kadromuzla devam edeceğiz. Yani rotasızları biz bugün beklediğimizden farklı bir kadroyla karşımıza çıktı. Zannedersem ki kadrolar onların da geniş. Playoff'a belki takımlarını hazırlıyorlar ama bizim kadromuz bu. Mutlu sona ulaşmak istiyoruz. Üstüne koya koya gitmek istiyoruz. Bundan sonraki mücadelelerde diğer takımlara ve kendi takımıma başarılar diliyorum.
Peki bizler de izleyenler olarak çok keyif aldık müsabakadan. Bizler de sizlere teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki maçlarınızda başarılar diliyoruz.
Sağ olun.